Merhaba, Yıldız Hanım bize yaklaşık iki ay on beş gün önce e, dental sorunları için başvurdu. Ağız içi muayenede ve radyolojik muayenede dişlerimizde ciddi periodontal sorunlar olduğunu teşhisini koyduk. E, planlamamızda hastamıza toplam on iki implant, altı tane alt çenede, altı tane üst çenede implantla planlama yaptık. E, bugün işlemimizin son gününe geldik.
Çok iyiyim. Hocamızın eline koluna sağlık. Allah razı olsun.